2014'ün özelliği ne diye sorduğun soruya gelirsek mesela biraz önce.
Evet.
2014 Air Max'in özelliği taban tamamen 2 milim daha inceltilmiş ve üst kısımdaki lazer dikişleri kullanılmış yeni bir teknoloji olarak daha sağlam olması için, kıvrımları için.
Evet.
Ve bir özelliği de free olması devam ediyor. Bu şekilde daha esnek oluyor ayakkabı sizle beraber.
Evet.
Artı yine üst kısımdaki kumaş özelliği biraz daha sertleştirilmiş, daha sağlam olması için. Şu andaki 2014'teki Air Max'in özelliği bu. 2015'i sana bırakıyorum. Sen bu şekilde.
2015 Air Max bence 2014 Air Max'ten çok daha şık olmuş. Onun dışında en belirgin farklı özelliği Flywheel bağcık sistemi, lazer dikiş aynı şekilde 2015'te de devam edilmiş. Onun dışında üst katman biraz daha güçlendirilmiş, dayanıklılığı arttırılsın diye free özelliğini yine koşu ayakkabılarının tümünde kullanan Nike buna da eklemiş Air Max 2015'e. Onun dışında swoosh'u ters design yapılmış. Böyle şık bir ayakkabı oluşturulmuş.
Daha bir görüntüsü hoş olmuş değil mi?
Aynen, kesinlikle bence çok daha güzel olmuş böyle bir şey.
Daha farklı yani Air Max olduğu belli oluyor uzaktan.
Aynen. Aynen. Air Max'i bu kadar üst seviye ayakkabı yapan ne özelliği Gökhan Bey? Şu hava tabanı.
Taban özelliği olarak en büyük özelliği şu, yani vücut ağırlığını tamamen yaydığı için her yere sizi daha çok hafifletiyor ayakkabı.
Evet.
Ne kadar çok siz spor yaparsanız ya da bu şekilde ayakta kalırsanız mağazada sizin vücut ağırlığınız, evet, kilolu insanlar için daha kullanışlı bir ayakkabı.
Aynen. Aynen. Benim gibi kilolu insanlar için iyi bir. Anladım.
Zaten çok hafif olan insanların onu esnetemeyeceği için sizin gibi kilolu insanlar daha aynen öyle.
Ben rahatlığını çok daha fazla hissediyorum.
Basket oynarken giyebilir miyim?
Evet. Basket oynarken de kullanabilirsiniz. Çünkü esnek bir taban özelliği var.
Evet. Dış ses.
Çünkü basket atıp yere düştüğünüzde sizin yine darbenizi emecektir.
Emecek, aynen.
O vücut ağırlığını emecektir ayakkabı.
Pivotlar için falan güzel olabilir bu ayakkabı.
Just do it.
Just do it.